Photoshop programını biliyorsunuz fakat arayüz tasarımı konusunda kendinizi geliştirmek mi istiyorsunuz? İşte bu set tam size göre. Set içerisinde birbirinden farklı beş adet web sitesi tasarımı yapılıyor. Tasarımlar yapılırken sıfırdan itibaren tüm detayları ile, yani bir işlem yaparken bunu yapmak için değil de ne için yaptığınız öğretilmekte. Sıkça hata yapılan konular, dikkat edilmesi gereken yerler ve daha fazlası set içerisinde anlatılmaktadır. İlk olarak bir e-ticaret web site tasarımı anlatılıyor. Ardından sanal öğretim nokta com sitesinin arayüz tasarımı tekrardan yapılmakta. Daha sonra hizmet sektöründe faaliyet gösteren bir firmanın one page yani tek sayfa site tasarımı anlatılmakta.